Kardeşim Abdullah Bayır müteahhitlik yapıyordu kendisi. Kardeşim Abdullah Bayır evlatlarıyla, 4 tane evladıyla beraber vefat etti. Kalan mirasın biz farkında değildik. Kendim kardeşimin hani malını, mülkünü bilmiyordum tabii ki. Evet, durumu iyiydi, müteahhitlik yapıyordu ama bilmiyorduk. O şeyde onlar bildiği için bizleri ve diğer kardeşlerimi korkutarak reddi mirasa zorladılar. Öyle olunca biz de dedik ki neden böyle bir şey yapılıyor? Tam biz üzüntümüzü yaşamadan bir baktık kapımıza evrak geldi. Sahte bir senet geldi. Sahte senet olduğunu zaten eşimle beraber bakınca gördük. Diğer kardeşlerim inandılar, korktular. Reddi miras yaptı. Avukatımız Mustafa Bey'e gittik ve onun sahte olduğuna beraber karar verdiler. Orada da hukuki işlemler başladı. <laughs> Acımızı biz daha yaşamadan, bu konuyu hazmedemeden miras derdine düşmüş. Üvey abimin oğlu. Bankadaki hesaplarıma ne var ne yok her şeyime haciz koydular. Takribi şu anda 300 milyon civarında bir serveti varmış. Ben 13 can kaybettim. Allah bir daha yaşatmasın. Ya biraz vicdan ya. Her şey para değil. Biraz vicdan. Bak buradalar. Hiçbir şey de yapamıyorum.
Şimdi bizim dosyamızda zaten mahkemece celbedilmiş bir uzman raporu var. Bu uzman raporunda takibe konu 500 bin dolarlık sahte senetteki imzanın Abdullah Bayır'a ait olmadığı, Muris Abdullah Bayır'a ait olmadığı tespit edilmişti. Ancak rapordaki bazı değerlendirme ve incelemelerle ilgili eksiklikleri gözeterek mahkeme dosyanın Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesine karar vermişti.